Şimdi anlatacaklarımı can kulağıyla dinlemeseniz de olur. Her gün gördüğünüz bir şeyi anlatacağım sadece. Büyük laflarım yok ama biraz eğleneceğimiz kesin. Bu her sabah bindiğim otobüs. Otobüsler içlerinde çokça şey saklar. Sabahları uyku mahmurluğunun ve ağız kokusunun tuhaf bir mutluluğu olur bende. Cama yapışmış dünden kalma hikayeler vardır. Başımı dayadığımda duyduğum sesler bu lekelerden geliyor. Bu otobüs şehrin varoş bir semtinden lüks bir semtine doğru yol alır. Genellikle bu saatte işine gidenler olur. Onlar her sabah bu otobüstedir. Gelmedi mi ya izne çıkmıştır, ya geç kalmıştır ya da otobüsten inmiştir.
Amca oturmaz mısınız? Buyurun.
Yok kızım, siz buyurun oturun.
Buyurun buyurun.
Birazdan ineceğim, siz oturun.
Neyse siz bilirsiniz.
Sözümüze önce büyükten başlamak lazım. Ne de olsa söz büyüğündür bizde. 7.45 otobüsünün en yaşlı müdavimidir İsmet Bey. Ona amca dememiz hiç hoşuna gitmez. Siz de demeseniz iyi olur. İsmet Bey'in içinde yaşayan genç bir subaydır. Yaşlı bir adam olmayı da bu yüzden kabullenemez. İsmet Bey üstüne sinmiş bir yalnızlıkla her sabah bu otobüse biner. Eşi öleli çok olmuştur. Gittiğimiz lüks semt onun eski mahallesidir. Oraya gider ve arkadaşlarının olduğu kahvede oturur. Dün çektirdiği röntgeni de yanına almış. Anlaşılan sivillere güvenmemeye devam ediyor. Neyse ki emekli arkadaşlarından biri sıhhiyeden. Akşam 6.05 otobüsüyle geri döner. Ben o otobüsü de kaçırmam. Arkadaki adam. O kıt kanaat geçinen bir memur. Emekliliği gelmişse de emekli olacak durumu yok. Dürüst diye söylememe gerek yok. Olmasa zaten otobüste ne işi var? O günde 2 paket sigara içer. Çocuğunun sıkıntılarıyla boğuşuyor. Yanılmıyorsam çocuğu da sigara içiyor ve cebinden gene para aşırmış. Okkalı bir dövmek lazım diyor ama genç işte. Hem bu devirde dayak mı kaldı?
Şu kız, ismi Didem. Bu kızcağız otobüsten kendini yakışıklı bulmaya çalışıyor. Cesareti olmayan adayları da yol gösteriyor. Artık birine ulaşmak için birkaç tık yeterli. Onunkisi ya küçücük bir kaçamak ya da işi gücü olan mutlu bir yuva hayali. Buldu sanırsam. Ben mi? Yok canım, ben işiyle evli bir adamım. Şu kadın gece anlaşılan fazla yorulmuş. Her sabah böyle yorgun aslında. Kocası işsiz. İşsizliğin verdiği rahatlıkla her gece karısıyla birlikte olmak istiyor. Kadınsa yorgun ama kocasını reddedemiyor. Sağlıksız bir ilişki galiba. Allah'tan adamın dövmesi vurması yok. Şükredecek bir şey var bu hayatta her insanın. Bu otobüstekileri anlatmak bir tarafa, Mehtap'ı anlatmadan geçemem. İsmini nereden mi biliyorum?
Biliyorum işte.
Hayatını geçim zorluğuyla bir sekreter olarak sürdürmekte. Oysa ellerinin Picasso'yu kıskandıran kabiliyetinden bir o haberdar, bir de ilkokul öğretmeni. Şiir gibi bir konuşması vardır Mehtap'ın. Hayatta yaptığı her şeyi bir tuvalin üzerine hassas fırça darbesi gibi yapmaya çalışır. Ama o da biliyor bir gün keşfedilecek bir yaşamı olmadığını. Olsun diyor. Hayatta yaptığımız her şey bizi yüceltsin diye değildir. Yapıyor olmamız yüce bir şey değil midir zaten? Ben inmeliyim. Anlatacaklarım bu kadar.